Dinle beni. Yine sensiz bir bayram, benim içimde hicran. Yılların yorgunluğu, bir dert bizi yoğuran. Başıboş değil dünya, olanda bir hikmet var. İstikamet üzere kazınacak yaşayan. Dinle beni bir güzel, ön yargısız sabırla. Kadere isyan değil, sabır yakışır kula. Paylaştıkça azalır dert, tasa ve ızdırap. Hakka kul olanların akıbeti hayrola. Yanımda benim yerim, bir gelirim demedin. Dünyayı bağışlardın eğer böyle deseydin. Gelmesen de olurdu, beklemek zor gelmezdi. Kavuşmak da ihtimal, mesleğindi tercihin. Uzat bana elini deseydin ben koşardım. Bekle beni deseydin, beklerdim usanmazdım. Ayrılmayı aklımdan geçirmedim ben senden. Hiçbir şeye yanmadı ayrılık kadar canım. Dört duvar arasında hapis değil yaşamak. Bunun müebbeti var, yâre kavuşamamak. Anlamazsın sen bunu, anlasaydın ölür de, aklından geçmezdi hiç, ölmekten zor ayrılmak. Terk ettiğine bedel, bulduğuna değdi mi? Mutlu olabildin mi? Başın göğe erdi mi? Vicdanın da rahat mı? Huzur buldu mu kalbin? Sen mutlu ol yeter ki, sorma benim kalbimi. Sende de var, bende de, kusursuz insan mı var? Aşkı sevdayı geçtim, vefa diye bir şey var. Yakıştı mı bu sana? Deyiverdin hoşça kal. 20 yıllık yuvandan yükseliyor dumanlar. Bu dumanın ardından bir enkaz görünecek. Ölmesem bile yüzüm sanmam yine gülecek. Belki sen görmeyecek, hiç hissetmeyeceksin. Dumanı çıkmasa da bu yangın hep sürecek. Ölmez eğer kalırsam canlı bir cenazeden hiç farkım kalmayacak. Bu hep senin yüzünden. Ama bundan bana ne diyeceksin belki de. Böyle vefasızlığı hiç beklemezdim senden.
Ne odun ne de kömür yanan benim içimde. Beni yaktın kavurdun, kalan nedir elinde? Ateşe odun attın, söndüreyim demedin. Kazanan olmayacak bu yangın söndüğünde. Kavuşmak için engel ne deniz ne de dağlar. Tarihe düşülmüş not, acı dolu satırlar. Doğup doğacağıma pişman oldum aslında. Ölümü arıyorum, bulamadım bir mezar. Yapmadığın şeyleri danışana söylersin. İnsanlara rehberlik ne de olsa mesleğin. Gelenler sorar ise yuvan için ne yaptın? Mesleğimin peşinde yuvamı yıktım dersin. Kolay olanı seçtin, nefsine hoş geleni. Bu seçimi yapmazdın, sevseydin biraz beni. Terk ettiğin bir ben mi? Ya yuvan ve çocuklar? Yaptığın bu tercihle düşürdün değerini. Milyonları içine alan bir ateş fitne. Suçu bende arama, ne de çok kız kendine. Hukuk ile adalet yıkıldı bu ülkede. Bunun suçunu attın seni kalpten sevene. Söyleyeyim yine de ne devlet ne de millet. Yoluna baş koyduğum, kutsal bildiğim hizmet. Artık umurumda değil, silindiler kalbimden. El birlik olup hepsi bana oldular illet. İyi günlerde kolay, dile gelir tatlı söz. Kötü gün geldiğinde kalbi kırar bir kem söz. Bir insanın değeri zor günde belli olur. Ya gül olur bahçende ya da içinde bir köz. Kırılmışsa da kalbim yılların hatırına, silemem bir kalemde, kıyamam ki ben sana. Başarabilir miyiz? Bilmiyorum aslında. Denemeden bilinmez ne düşecek bahtına. İçimden geçenleri söylemem gerekiyor. Öyle durmakla olmaz, yarim elden gidiyor. Bir yardan da ötesi yuvamı kurtaracak bir şeyler yapmalıyım. Sayin ele geçiyor. En lüzumu zamanda el ele veremedik. Olanı tutamadık, az zamanda tükettik. Doğru mu yaptığımız, durup bir bak istersen. Sürecin kendisi zor, biz daha da zor ettik. Böyle gider mi sandın? Gitmiyor bir göl artık. Yarın çok geç olacak. Belki de çok geç kaldık. Zararın neresinden dönersek o da kârdır. Sıfırı tüketmeden bitsin artık ayrılık.
Ayrılık bir araya girerse elde kalmaz. 20 yıllık birikim uzun zaman dayanmaz. Dayanmadı tükendi, elde olan da bitti. Bırak artık benliği, bunun faydası olmaz. Diyeceğim kalmadı, belki bu son satırlar. Canım gırtlağa geldi, bunda senin payın var. Kapattın kapıları, başına buyruk oldun. Hayatımıza bir bak, iyiye giden ne var? Başka bir şey gelmedi, elimden şiir yazdım. Niyetim üzmek değil, ben derdimi paylaştım. Görebildiğim kadar, dilimin döndüğünce, olan biten ne varsa bence seni anlattım. Senin de diyeceğin belki benden daha çok. Kesin olan bir şey var, ayrılıkta fayda yok. Yıkmayı değil bir de yapmayı deneyelim. Denemesi bedava, hem de zararı hiç yok. Yapmak zor, yıkmak kolay. Bunu herkes biliyor. Kitaplarda yazıyor, sen bir de ehline sor. Sormana da gerek yok. Sen bu işin ehlisin. Sabırsız kaybediyor, sabreden kazanıyor. Gizli saklı hesaplar, para pul ne de makam. Senden başka hiçbir şey değildi benim sevdam. Sözün bittiği yerde gözler çok şey anlatır. Gelmen ya da gelmemen ne davam ne de devam. Yaşamamın sebebi sevdam benim devamdır. Onsuz hayat manasız, tatsız tuzsuz yavandır. Unut deme sen bana, desen de unutamam. Senin olmadığın yer vatan değil, zindandır.